Gelelim adalete. Osmanlı hukukunun temelinde iki kaynak vardı. Birincisi İslam hukukuna dayanan şer'i hukuk, ikincisi ise eski Türk gelenekleri ve padişahın kanunnamelerinden oluşan örfi hukuk. Taşrada adaleti kadılar sağlardı. Kadılar sadece birer yargıç değil, aynı zamanda bulundukları bölgenin yönetimini denetleyen önemli figürlerdi. Şeriat mahkemeleri dini ve hukuki davalara bakarken, örfi konular için padişah fermanları ve kanunnameler devreye girerdi. Peki Osmanlı toplumu nasıl bir yapıya sahipti? Toplumu en basit haliyle ikiye ayırabiliriz. Yönetenler ve yönetilenler. Askerler, alimler ve bürokratlardan oluşan yönetici sınıf vergi ödemezdi. Üretimi yapan ve vergi veren halka ise reaya denirdi. Ama Osmanlı toplumunu eşsiz kılan asıl şey millet sistemiydi. Bu sistemde toplum din esasına göre örgütlenmişti. Her dini cemaat, yani her millet kendi mahkemesini kurar, kendi okulunu açar,